Selam arkadaşlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bu video sizlerle beraber ne oynuyoruz Doğukan, anlat.
Katil dedektif abi şimdi şöyle bir oyun. Ee, katil herkesi öldürmeye çalışıyor. Dedektif ise katili bulup öldürmeye çalışıyor. Birinin elinde Deagle var. Diğer, diğer katilin elinde de shotgun'da sniper var. Bir de masumlar, masumlarda da sargı bezi var.
Aynen.
Şimdi katil herkesi öldürmeye çalışacak. Oha ben nereye geldim?
Oğlum siz neredesiniz lan?
Oha ben bir yere geldim. Ha bu ne? Ha burası şey.
Ve siz neredesiniz?
Ne biraz uzun sürmesin ya. Katil öldürmeye çalışsın ama.
Aynen.
Ha, buradan gidiyorum.
Oha.
Lan lan lan.
Beyler altta yazıyormuş lan zaten katil kim olduğunu.
Aha ölüyorum.
Oğlum ben sizin yanınıza gelemiyorum. Burası ne böyle?
Lan dedektif nerede?
Dedektif kim? Helal dedektif. Hadi dedektif.
Ya.
Helal be.
He.
Eee.
Evet, aldım maçı. <laughs> Evet abi, böyle bir oyun. Sizler de oynamak isterseniz zaten yukarı, yukarıda yazıyor.
Kodlar.
Zevkli oyun. Abi çok iyi.
Ömer yürü git lan.
Ne oldu oğlum?
Beyler ben katilin kim olduğunu biliyorum. Gördüm elindekini.
A Ananı.
Lan beni niye vuruyor? Dedektif.
Hep bana çıkıyor ya. Sarım ağzına. Bana. Bu Deagle kolsuzu kim?
Hadi al artık lan.
Kol
Hepsinizi hepinizi kesiyor.
Herkes koltuğda.
Ananı.
geldi Okan.
Hayır hayır.
Bu A D S Harun nerelere geldi?
otuz sekiz vurma ya. Y C.
Aşağı in, aşağı in, aşağı, aşağı in. İn aşağı.
Hepinizi yok ettim lan.
Bak arka aynı oradan gir.
İki, iki mermi mi kaldı lan shotgun?
Nerede ne?
Kazma atabiliyor muyum?
Aşağı in oradan, hayır atamıyorsun.
Hayır. Hadi oğlum sak, ne yapıyorsun?
Deagle'ı bulup alman lazım, onu öldürmen lazım.
Allah. Uy.
Uy.
<laughs> Abi çok zevkli ya. İkide bir, ikide bir bana silah veriyor ya.
Aga bana hep aynı şey geliyor ki.
Bana hep silah veriyor.
Oğlum bana hep sargı bezi.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Bana da hep sargı bezi.
Lan.
Kim bu sefer?
Verdirmek yok nerede?
Gençler bak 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 bu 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 bu
Oğlum ben aşağı düştüm. Nasıl geleceğim? Ha buradan. Kim lan?
Neredesiniz?
Eser şu bak Ümit
Aha ben de, havuza geldim.
Ne oluyor burada? Ananı! Ah be, öldüm.
Ömer iyice kendine
Ah be, öldüm ya.
Yine mi sendin Ömer?
Hep bana veriyor ha. Kaç dakika oldu?
Ya.
kalkın.
Oha lan nasıl?
Ya abi tam çıkarıp vuracaktım ya.
<laughs> Oh! Öl lan!
Yine mi Ömer?
Anlamıştım biliyor musun ya? Öf.
<laughs> Ben de anladım valla. Anam. Git al lan, git al. Valla vurmayacağım. Gel.
Oğlum bak taktiklerimi çalıyorsun olmuyor böyle.
Başına alırsın.
Bırak izin versin de aldığı an vur aldı.
Ah.
Son bir vuruş.
<laughs> Aga be. Hadi gelin gelin. Gelin alın alın.
Oğlum neredesin?
Gelin Deagle alın, yukarıdayım.
Yukarıda.
Gelin lan, vurmayacağım.
Ay benim çok güzel sak... Ee, bak şey sen saklanma yerlerini biliyor musun? Şey Doğukan o- oynadığımız zamanlar ki. Bak şimdi ben onu yapacağım. Emir biliyordur.
Hadi oğlum neredesiniz?
Oğlum Harun aşağılarda bir yerlerde dolaşıyor.
Oğlum gelin Deagle'ı alın. Aldılar mı lan?
Harun yanlış yere gidiyor.
Doğukan ileride, solda, ileride. Ay
Gel gel Kerem al.
Ben mi açtım anne?
Yani aslan
Ben mi açtım?
Sağa git sağa. Arkana git.
keşke içeri alırsın.
Oğlum girdi, buraya girdiğin yoldan geri çık.
Olmaz değil, içeri gir.
<laughs> Çok
Ömer bunun acısı iyi çıkacak.
<laughs>
Aa, Doğukan'la içinde doğdu.
Oha. Bunu al, bunu al, bunu al. Tamam.
E kimde gene?
Beyler Ömer.
Ya yürü git lan, yeter.
Bence Ömer.
Bence de Ömer.
Yuh yuh, hep bende mi çıkacak?
Bence de.
Şşş. Bunu al, bunu, bunu. Şşş, kanki. Bana bak. Emir, Emir.
Heh.
Abi ben ne yedim Ömer diye?
Yine bak, ben de.
<laughs>
Çık lan.
Ömer Ömer.
Oğlum bak oyunu takip edin bak hep Ömer'e çıkıyor. Oha kaç kişi var lan burada?
Abi Ömer nerede?
Oğlum ne yapıyorsun? Sıkıştım burada.
Aa. Yo.
Lan dur.
Vuracak mısın?
<laughs>
Lan vurun ben de.
<laughs> Lan çekilin.
Kanka vurmuyor.
Kılıçımı aldı. Allah. Oynamayı bilen al.
Lan vurun. Lan adam bir vursa ölecek.
Nerede oğlum?
Ay in aşağı vurur.
Ah! Nerede oğlum bu?
Ah be.
Ömer sniper deneme bence. A R ay şey pampa.
Ah be.
Helal be.
Adam.
Sonunda.
Oğlum yeter, bana verme artık ya, anlıyorlar.
Bana ver ya, bana vermiyor.
Bana versinler.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana.
Bana hiç ver.
He. Ne?
Ömer, Ömer, her türlü Ömer.
Aa, unuttum. Bu sefer gerçekten bana değil valla.
Bir şeref Ömer.
İnanmıyorlar bak.
Tamam bak şimdi.
Gelin beni öldürün.
Ömer.
Be- ben öldürün bakın. Öldür. Aman.
Lan lan lan
Neredesin lan?
Bak öldü.
lan.
<laughs>
Yine mi Ömer?
Var mı lan bana yan bakan? Oğlum sen
Lan ay.
Yine mi Ömer?
Ya Ömer, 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 Ömer.
Oğlum Deagle'lı kimse gelsin artık.
Ya Ömer ya. Köpek. Nerede öldün?
Neredesiniz, geldim.
bu Deagle'ları ne yapıyor Deagle'lar?
Aa bu değil.
Ne yapıyorsun?
Kaç.
Onun.
Hadi bir yanı var Doğukan. Doğukan bir vuruşluk canı var.
Ya oha.
Bir vuruşluk. Bir tane vuruş öldü.
Lan vurun şuna.
Bir vuruşluk canı var lan.
Ya kaç kaç. Emo Emo.
Bir vuruş, bir, bir.
Ah.
Hadi Doruk. Doruk bir vuruş.
Oğlum kumanda oynuyorum bir dakika.
Uf.
Ya abi ben kumandayı bırakıyorum. Vazgeçtim.
<laughs>
O, o, onu yedikten sonra.
Abi var bir kere bana
Kumanda mı?
Çok zevkli ya.
versin ya. Tek isteğim o.
Oğlum bana ver lan, bir kere ver lan.
Ömer bence.
Vallahi bu sefer bende değil
<laughs> Ömer.
Ömer, Ömer.
gerçekten.
Ö- Ömer.
Gerçekten bende değil.
Ömer.
Yürü git lan, yalan
Yemin etmek yok
Ömer'e
söyleme sen.
bak gerçekten.
gidiyor.
Ananı değilim değilim. Vurma vurma gerçekten değilim.
Yalan söyleme.
Vurma vurma gerçekten değilim.
Ömer nerede lan?
Sargı bezini al eline, sargı bezini al.
Al.
Hepsinde sargı bezi var yalnız.
Al. Kesin Harun.
Ömer.
Lan al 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 gösteriyorum ne Ömer.
Ben
Mala bak.
Oğlum herkes burada lan.
Ay Kerem lan Kerem.
Oğlum öyle herkes.
Kerem'de yok. Kerem'de yok. Vur Kerem'e vur vur vur.
Bence Ömer'i vurun. Bence Ömer'i vurun.
Elime baksanıza,
Ömer'i vur Ömer'i.
Kaç kaç kaç.
elime bak. Elim, elimde sargı bezi var.
<laughs> Ben de değil değil. <laughs> Ben de değil.
Gerizekalı. Doğukan, Doğukan, Doğukan,
<laughs>
<laughs>
Lan lan lan.
Doğukan. Doğukan mı? Ay Doğukan.
Lan takıldı.
Doğukan lan. Oğlum şu Deagle bana gelse var ya.
Kaçsana.
Lan ölsene artık, canın kaç.
Sargı basıyor oğlum, adamda sargı var.
Allah Allah.
Hadi.
Alın Deagle'ı.
Bak.
Ay.
Doğukan.
Ya kör oldum.
Abi Deagle bana verse var ya.
Kim kaldı?
Gene kim kaldı?
Harun.
Abi bu ne yapıyor? Oğlum gitsene.
Oğlum saklanınca kazanmıyor. Hadi oğlum ya. Aşağı aşağı aşağı.
Ha.
Hadi Doğukan gir.
Dibine girme, dibine girme. Şapkanı var, dibine girme.
Doğukan dibine gir. Doğukan yakın gir, iki tane. Direkt. on altı vuruyorum ya uzaktan. Aa vurdu. Bir tane vurursa öldün.
Bir vuruşluk canı kaldı.
Kolsuz Doğukan.
Anne.
Kolsuz ya. <laughs>
yüz elli altı.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.